Merhaba, Aromatik Lezzetler kanalından mini bazlama tarifi, malzemeler ve ölçüleri açıklama kısmında yer almaktadır. yüz elli mililitre su, yüz elli mililitre süt, iki yemek kaşığı yoğurt ve iki yemek kaşığı zeytinyağı ile bir tatlı kaşığı tuz hamur yoğurma kabına alınır ve karıştırılır. İçerisine yarım kilogram un ile bir paket kabartma tozu ilave edilir ve yumuşak bir hamur elde edinceye kadar güzelce yoğrulur. Hamurumuz klasik kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olacak ve mayasız bir hamur. Bazlamamız son derece pratik, hemen yapılabilecek bir bazlama. Mayalanma yok, bekleme yok. Hamuru toparladıktan sonra tezgaha alıyoruz ve özleşinceye kadar güzelce yoğuruyoruz. Ve daha sonra on dakika dinlendiriyoruz. Dinlenen hamurumuzu bezelere ayırıyoruz. Bazlamalarımızı küçük bazlamalar yapacağız, mini bazlamalar. O yüzden bezelerimiz de küçük olacak. Bu hamurdan yaklaşık on iki adet beze oluşturdum ben. Sizler de yapmak istediğiniz ölçülerde beze oluşturabilirsiniz. Bezelerimin ağırlığı yetmiş gram oldu ve on iki adet beze oluşturdum. Daha sonra üzerlerini kurumaması için kapatıyoruz ve sırayla bezelerimizi açıyoruz. Lavaş kadar ince açmayacağız ama çok kalın da açmıyoruz. Bezelerimizi açarak bir çay tabağı büyüklüğüne getiriyoruz.
Bütün bezelerimize aynı işlemi uyguluyoruz. Hepsini açıyoruz ve üzerlerini kurumaması için kapatıyoruz. Bu arada bazlamalarımızı yağlayacağımız yağımızı hazırlıyoruz. Bir kaşık tereyağını erittikten sonra içerisine bir diş sarımsak ile bir çay kaşığı toz biber atıp karıştırıyoruz ve kenara alıyoruz. Bazlamalarımızı orta ateşte çevire çevire pişiriyoruz. Yüksek ateşte pişirirsek içleri çiğ kalabilir. O yüzden orta ateşi tercih ediyoruz ve çevire çevire pişiriyoruz. Mayasız bir hamur olmasına rağmen gördüğünüz gibi gayet güzel kabardı. Bazlamalarımızı piştikten sonra güzelce yağlıyoruz. Sade tereyağı ile de yağlayabilirsiniz ya da farklı şekillerde de yine yağlayabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Bu güzel bazlamaları deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.